Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Larin'den TikTok videosu izleyeceğiz arkadaşlar. Ve arkadaşlar uzunca izlemelik Brawl Stars TikTok videosu izleyeceğiz ve başlayalım. Aa, artık yeni akım arkadaşlar ama çok güzel yapmışlar bunlar da.
И загрузка начинается заново.
Güzel. Ha, bunu biliyorum. Bu benim videomda vardı arkadaşlar.
Base design.
Bu benim videomda vardı. Benim videomda vardı arkadaşlar.
I be someone else, just don't wanna hate myself, just don't wanna hate myself. Instead I wanna feel good. I'm on a sugar crash, I ain't gonna fucking cash. Maybe I should take a bath.
Aa, Daryl Jackie.
Arjantin ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne?
Arkadaşlar abone olana Spike çıkıyor. Like atana Leon çıkıyor. Yorum yapana Crow çıkıyor. O yüzden hemen yapın çıkar. Neyse ki kazanan çıkıyor. Gerçekten doğru.
Bizde para masaya konur kardeş. Herkes ihtiyacı kadarını alır. Ahmet! Oğlum sigarayı bırakın lan!
<laughs>
Bak.
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Sen giden değil, giden seni kaybetmiştir. Hadi eyvallah.
Vay. Anlayan anladı.
Nap time.
Aa.
Ruh hastasıyım.
<laughs> Anlayan bayağı komik.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Abi Spike oynayın ya.
Peace Production.
Yüreğinde yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de gitmiyor.
Oo, fena. Vay.
İki sohbet aralı bütün mesafemiz, geldim anlamıyor.
Beni yenebilir mi onu sorsana.
Denkst du, du kannst gegen ihn gewinnen?
Ich denke schon.
Evet, kazanırım diye.
Vay. Arkadaşlar bayağı iyiydi. Y B J koymuşlar. Tamam arkadaşlar şarkıya da aldık. Aa bayağı iyi oynuyor. Vallahi iyi oynuyor. Edgar güzel.
Boy.
Она врет все равно. Почему ты не хочешь с нами движ? Просто ходишь и молчишь, просто ходишь и молчишь, не тупишь. Почему ты не хочешь с нами движ? Просто ходишь и молчишь, просто ходишь и молчишь, не тупишь.
Aa,
Arkadaşlar Lord Enzel'in videosuna çıktık gördüğünüz gibi.
<laughs>
Gelebilecek en ilginç şeylerden biri arkadaşlar Voice chat, yani sesli chat'in olması.
Lazeri.
Mesela burada Max konuşuyor görmüş olduğunuz gibi. Gelse ne olur bilmiyorum. Belki küfürleşme artar, belki daha kötü bir şey olur bilmiyorum ama bilmiyorum yani. Güzel kullanılırsa gayet iyi olurdu.
<laughs> Oyunu beklenir.
Topu salsana lan.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Тогда Francesco моментально. Francesco Zecchi finisciroval. Francesco
İyi.
Okuldan eve geldim ve telefonumdan çılgınlar gibi internete girdim. Daha sonra bir şey fark ettim. Wi-Fi'ye bağlanmamışım.
<laughs> Anladınız siz. Dışarıdan gelen ses. Dışarıdan gelen ses böyle gerçekten böyle.
Я сейчас вот обращаюсь к Господу Богу.
Меня мама позвала. Оказывается, началась программа Малахова. Я не пропускаю ни одну из его программ.
Güzel geçer. <laughs> Ama otuz olsun. <laughs>
Basıyorum. Supronani.
Suprunani ee, ne diyor? Ben odamdayım.
Help me! Help me!
<laughs>
Tamam hadi sen çekil, beceremiyorsun. Hadi ben toplarım burayı. Hadi sen çık. Hadi çekil çekil.
Vay. Dön. Oğlum bunun adı.
Ya.
Vay. İyi.
Primo bana yanındakinin gerçek dostun olduğunu kanıtla.
<laughs> Aslında iyi biriyim.
Aslında iyi biriyim. Ama eğer kötü olmamı isterseniz lanet olsun, onda da iyiyim.
Bayağı iyi. Çok iyi.
Hala takip etmiyorsunuz. Vallahi abi ya, hadi takip etsene.
B S'de engelsiz yerliler Part üç.
Mermi gelmiyor.
Bağırma lan milletin içinde!
Aa. Neyse, ben
Теперь прошу, ты, пожалуйста, молчи. Смотри в глаза и ничего не говори. Я все решил, наша речь не о любви. И отпустил, ты, пожалуйста, живи. Просто убегай, ай, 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 и не вспоминай, ай.
Çok iyiymiş ya bu. Aa,
Ananı seni otuz metreden frikik çekeyim de böyle olimpiyat stadı ayağa kalk.
Alegría Macarena, que tu cuerpo para darle alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Her sabah bu laflar, hadi bu raftan atılır paslar. Hafif bu bana ağırını pasla. Yaş günümde bile yok yaş pasta. Kasla ya da sen hep ol hasta. Ezlemen aşka, body bambaşka. Erken ya da belki de geç yaşta. Laflan değil hadi kafadan başlar. Ulan motivasyon yapmadan meditasyon.
Beni terk edip de gittin halde sana intizara kıyamıyorum.
Ne oluyor?
Bizde para masaya konur kardeş. Herkes ihtiyacı kadarını alır. Ahmet! Oğlum sigarayı bırak!
Abi bana acır mısın abi? Acımam kardeşim. Bizim ölüyle işimiz gömene kadar.
<laughs> Ya ama ya bu ne söyledi ya? Her telefon markasını söyledim. Eşi var. Köpeğe bak, ezik. Belki
Evet arkadaşlar, bugün kuzenimle beraber evden kaçıyoruz çünkü her gün bize iş yaptırıyorlar. Dur. Ne oldu? Müge Anlı sezon finaline girsin, öyle kaçarız.
<laughs>
Oğlum bak beni şu etiketlemeli videolar etiketlemeyin lan. Yok dördüncünün sana yirmi lira borcu var. Yok şu an üçüncü tuvalette. Yok sekizinci seni düğününe çağırmadı. Yok beşinci seni şu koltuğa oturtmak
Evet arkadaşlar, çok fazla kötü şeye gitmeye başladı. Ve arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Abone olmayı unutmayın. Çılgın Dünya kanalına abone olmayı unutmayın. İlk defa Çılgın Dünya diyorum. Kaç günden beri Çılgın Dünya demiyorum. Artık Çılgın Dünya değil. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ve arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Bay bay, görüşürüz. İyi günler diliyorum.